Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Matchbox arabalarını açacağız. Hadi başlayalım. Şunu şuradan açalım. Şöyle bayağı zor açılıyor. Açalım. Şimdi açtım arkadaşlar. İçinden kutusunu alalım. Kutusu içindeki arabalar şöyle düşmesin. Şimdi ilk arabadan başlayalım. Birinci arabamızın markası yazmıyor. Üst yüzeyi çok güzel içinde. Direksiyon direkt şey gibi, tepsi gibi yapmışlar. Öyle arkada desen yok hiç. Palet gibi şeyler var. Camları sarı. Altı da plastik. Jantları böyle arkadaşlar. Pek sevmediğim jant tarzı. Böyle birinci arabamız. Önü bayağı iyi. Şöyle şuraya koyalım. Şunları şuraya. Burada da böyle kamp arabası gibi arabamız var. Öyle camları, araba bayağı uzun. Önü iyi. Jantları sevdiğim şeyden. Önünde garip garip desenler var. Buradan merdiven koymuşlar böyle. Üstünde de eşyalar var. Arkasında bir tane kapı var. Buralarda da yıldırım gibi desenler var. İkinci arabamız da böyle. Şurada led koymuşlar. İkinci arabamız da böyle. Onu da böyle koyalım. Üçüncü arabamıza geçelim. Üçüncü arabamız bayağı garip bir araba. Böyle üstünde ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Böyle tekerlekleri içe gömük. Altında da egzozlar böyle buradan geçiyor. Göremiyoruz. Ön kısmı bayağı yüzeyi de. Böyle arka kısmında kartal şey gibi şey yapmışlar. Böyle camları bayağı garip. Ortaya üçgen cam koymuşlar arkaya koyacaklarında. İyi. Bu arabayı da böyle koyalım.
Dördüncü arabamızda böyle dağ arabası gibi, üstü açık. Önü iyi. Burada bir ne oldu? Kasa gibi şey yapmışlar böyle. Camları birazcık uzun olmuş. Yine tepsi gibi direksiyonu. Arkasında bagaj koyma gibi yerleri var. Koltukları iyi. Orada içi de iyi. Burada yedek tekerlek koymuşlar. Arkasında böyle kutu var. Anaconda yazıyor burasında. Üçüncü arabamız öyle. Dördüncü arabamız öyle. Şimdi beşinci arabamıza geçiyoruz. Ben çok Jeep modeli gibi. Böyle. Ön farları sticker'dan. Bunda da Anaconda yazıyor. Dördüncü gibi. Böyle arka kasasında yedek şey var. Adı neydi onun? Teker. Üstü açılan cam. Altı böyle yine plastik. Tekerlerini yine sevmediğim şeyden. Yüzeyi iyi. İçini çok görebiliyor muyum? Evet. İçi de beyaz yapmışlar şöyle. Görebiliyorsunuz. Böyle. Son arabamız da böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.